Merhaba arkadaşlar. Bugün çok faydalı bir yemek yapıyoruz. Pırasa. Bir tane havucu doğradım. Burada yaklaşık yarım kilo pırasa var. Şimdi ne yapacağım? Bunu suyun içinde bekleteceğim. Ama şurada gördüğünüz gibi karbonat var. Mikropları ölsün diye ve ilaçları çek, ilaçlarından arınsın diye şöyle iki çay kaşığı karbonat döküyorum. Bu hem ilaçlarını öldürecek, zehirini, hem de mikroplarını öldürecek. Bu şekilde yirmi dakika suda bekleyecek. yirmi dakika suda bekledikten sonra zeytinyağını, sonra havuçları güzelce böyle çevire çevire kavuracağım. En son pırasayı atacağım. Üzerine de bir avuç pirinç dökeceğim. Ondan sonra çok güzel bir besleyici, faydalı pırasa yemeği yemiş olacağız. Bunu da güzelce yıkayacağız. Şöyle. Çok faydalı. Bu Çinliler yarasa yiyor. Yarasa yiyeceğine al ya pırasa ye. Allah vermiş pırasa. Hiç yenir mi yarasa yani? Bunlar aptal ya. Siz sakın yarasa yemeyin, pırasa yiyin. Afiyet olsun.